Ne yapacağız şimdi? Karakola gideceğiz mi?
Kadir'le Nesrin yoldalar. Bir gelsinler onlara da danışalım.
Ya Nesrin'le Kadir'i niye bekliyoruz?
Çünkü Nesrin sizin gibi sadece Tolga'yı düşünmüyor Suzan Hanım.
Ya polise gidersek polis telefon takibinden yer tespiti yapar.
Çocukların şemsiyesi. <laughs> Çok komik oldu.
Ne yapayım ıslanma diye işte.
Ha geldiler.
Evet.
Ne yapalım?
Ay merhaba.
Ha, gidin.
Gelin gelin hoş geldiniz. Koyayım mı bir çay size de?
Bak polise gidebiliriz artık.
Aa, ne polisi ya?
Gel otur.
Hayırdır ya? Ne polis?
Bir dakika ya, yaygara çıkarmadan önce bir durun. Çocuklar baş başa kalmak istiyoruz dediler. Bak kızarlar sonra bize.
Nesrin haklı Suzan Hanım.
Aa, ya niye kızacaklarmış ki? Kendileri karavanı alıp gittiler hiçbir şey söylemeden. Ya başlarına bir şey mi geldi? Yolda mı kaldılar? Kaza mı yaptılar? Hiçbir şey bilmiyoruz.
Ay Suzan Hanım Allah korusun.
Ay Allah korusun. Yani şimdi Nesrin biz bilemedik. Hani gideriz mi deriz karakola sonra magazine falan düşer mevzu. Yani sen ne diyorsun? Sen doğrusunu söylersin.
Ay bilemedim ki ya. Yani ben şeyde kaldım ben de. Uf, ay çocuklar ya.
Anne.
Sen dur bakalım orada. Sen ne yapıyorsun burada? Bu kapı sana kapalı Nazlı Hanım. Çık git buradan.
Özür dilerim anne. Özür dilemek için geldim. Hepinizden özür dilerim. Ben söylediniz bana, uyarmaya çalıştınız ama ben işte anlamadım. Hata yaptım. Ama herkes hata yapar sonuçta değil mi? Şey yani işte biliyorum. Yanlış insanın hakkına uydum ben. Özür dilerim.
Özür dileyince geçiyor mu her şey? Geçiyor mu? Asya nerede? Yok, kayıp. Tolga? Yok. Neredeler, ne yapıyorlar? Hiç kimse bilmiyor. Bizim aklımıza bin bir türlü şey geliyor. Bunlar bizim başımıza. Niye geldi Nazlı Hanım? Niye geldi? Sen o şeytanla işbirliği yaptın diye.
Ben Anlıyorum anne. Çok iyi anlıyorum seni. De sen de beni anla.
Ben seni anladım. Ben seni ne zaman anladım Nazlı biliyor musun? Şu çocuğun evinde ben yolumu seçtim. Artık sizin hayatınızda yokum dediğin gün ben seni anladım Nazlı.
İyi. Tamam girmiyorum içeri. Derdim girmek değil zaten. Affedilmek için geldim ben buraya. Şunu şöyle koyayım. Tamam sen burada oturacağım.
Ablacığım.
Sen affedene kadar bekleyeceğim.
Ablacığım yapma ama.
Bir dakika abla. Sen nasıl geldin benim kapıma oturdun. Ben de öyle oturacağım bekleyeceğim işte. Bir, bir şey yok abla tamam böyle oturup bekliyorum ben affedilene kadar. Sorun yok.
Anne. Kız pişman olmuş işte. İnat etmesen affet.
Karışmayın siz.
Ama anne o benim kardeşim ya.
Ondan.
Asıl sen karışma. O bizim kardeşimiz anne. Allah Allah. Tamam oturuyorum ben de. Hah, sus dur.
Abla yapma ya.
Anne Nazlı eve dönene kadar ben de oturuyorum burada. Sen de sus tamam zaten pişmansın. Ha, yaptın yapacağını özür diledin. Tamam artık nedir bu inat canım?
<laughs> Tiplere bak şunların ya, hallerine bak.
Anne.
Ka- Sakın Kadir. Kadir.
Abi
Seninle hala çok kızgınım. Ama canımsın, kardeşimsin işte.
ben telafi edeceğim hepsini. Affettireceğim kendimi söz.
Şerife nereye? Ay daha karakola gideceğiz. Hay Allah. Ay sen değil miydin benim anneliğimi eleştirip duran? Ha? Ne oldu şimdi? Hiç belertme gözlerini öyle bana Şerife. Ya ben de sana bayılmıyorum. Ama çocuklar için, onların hatırı için kalktım geldim işte. Hadi kalk hazırlan da şu karakola gidelim. Yani Nazlı'yı da affet. Bir de senden uğraşmayalım.
Kolay mı canım öyle?
Kolay Şerife, kolay. Asıl af dilemeye gelmek çok zor. Ya bunları ben de yaşadım, biliyorsun. Bak, Nazlı'yı pek sevmem. Yani ona karşı hislerim de değişmedi. Ama kız gururunu ayaklar altına alıp gelmiş. Bak demek ki sana çok ihtiyacı var.
Kaçıncı bu?
İşin ne Şerife? Bizim işimiz ne? Biz anneyiz anne. Ya onlar hata yapacak, biz affedeceğiz. Onlar kırıp dökecek, biz görmezden geleceğiz. Onlar dağıtacak, biz toparlayacağız. Ya biz onların ailesiyiz. Öyle ağaç kovuğundan çıkmışlar gibi muamele yapamayız. Biz onlara ne haliniz varsa görün diyemeyiz. Hadi.
Keşke siz de şey yapmasaydınız böyle. Annem kızacak size de.
Ay ne var canım, kızarsa kızsın Allah Allah.
Allah Nazo. Anne kızacak diye kardeşimizden vaz mı geçelim yani?
Hiç.
Vazgeçmişsiniz gibi ama yani. Atmışsınız çöpe.
Yok ya, bende kalmış o. Ben getirdim. Demek ki Şerife teyze de.
Ay ya Hakan'cığım yani şimdi konuşmasak mı artık? Nazlı ne oldu? Ama ben dedim. Daha erken diye. Hadi gel biraz bizde kal ha.
Yok, ben buradayım, bekleyeceğim. Ben anladım. Gözden ırak olunca gönülden de ırak oluyorsun. Ben burada affedilene kadar bekleyeceğim yani.
Anne, tamam. Çok yılışma.
<laughs> Oh. Çekil bakayım.
Ya çok güzelsin.
Hadi. Şu valizi bir götüreyim bakayım şöyle. Ay çok şükür.
Hadi buyurun buyurun.
Ay Suzan abla bir yardım ediverseydin.
Aferin, aferin.